Diyorsun oğlum? Gel buraya gel. Gel.
Sorunun mu var?
Nasıl?
Sıkıntın mı var?
Niye kardeşim?
Niye kardeşim mi? Benim gibi kaç tane kardeşim var ama?
Bir problem mi oldu?
Niye geçiyorsun dostum öyle yanımda?
Aynen yok, selektör yaptım sana.
Fark eder mi dostum benim aynam olup olmaması?
Dostum bak, gerilmeye gerek yok. Ben sana yanlış bir şey de söylemiyorum. Sen bana oğlum diyorsun şu an.
Ya sen bana söyleyemezsin zaten. Yaptığın hareket yanlış amına koyayım ya.
Tamam kardeşim.
Neyi söyleyeceğim?
Bilerek yaptığım bir şey yok o zaman, tamam mı? Kasti yapmadım.
Ya sen bana bilerek yapamazsın.
Tamam.
Neyle yapacaksın amına koyayım bilerek?
Tam yapmadım bir şey zaten kasti olarak.
Yapmayacaksın oğlum, öyle girmeyeceksin oraya.
İyi misin dostum?
İyiyim dostum, sen iyi misin amına koyayım?
Tamam ben de iyiyim.
Açalım bakalım mı? Kim iyi kim kötü?
Benim de kameram çekiyor. Ben arkadan geliyorum. Benden de bakabilir. Sıkıntı yok.
E sen arkadan gelme amına koyayım öyle ya.
Tamam aynan yok. Görmedin diyorum. Farkında mısın? Aynan yok senin.
Oğlum aynam yoksa sağımdan geçsene.
Bak bana kardeşim deme diyorsun, oğlum diyorsun şu an. Farkında mısın?
Oğlum sağımdan geç o zaman.
Ya kardeşim ben sana saygısızlık yapıyor muyum şu an?
Ah ablam ah, oraya araba mı çekilir? Teker kaydı.
İyice sıyırdınız ha vallahi.
Yok.
Hiç kendinizi hiçe sayıyorsun.
Teker kaydı oradan.
Ama hiçe sayıyorsun kendini de. Dikkat et, yağışlı yerler. Yazık günah.
Oğlum ben de diyorum Allah Allah. <laughs> Motor gitmiyor. Allah Allah. <laughs> Ben de diyorum motor gitmiyor. Kağıtçının ipi buraya takılmış. Olaya bak.
Ne yapıyorsun? Geri git. Terstesin, terste.
Yol senin. Yol senin. Verme yol.
Geri git. Hayır, geri gideceksin. Geri git. Geri git.
Yanlışlıkla girmiştir. Yol versene adama. Hadi.
Ya niye yanlış giriyor buraya?
Ya girer adam, yabancıdır, sana ne ya? Hadi yol ver hadi.
Kafa kafaya giriyordum ben.
Hadi yol ver, adam yanlışlıkla girmiştir.
Sen niye karışıyorsun dayı?
Bak içinde iki kişi var. Dayı falan ne, hayırdır kardeşim?
Sen niye karışıyorsun oraya?
Sen adama niye yol vermiyorsun şu anda ya?
Adam niye benim yolumu kesiyor?
Yabancıdır, yolu yanlış girmiştir. Sen şunu al. Hadi kardeşim yol ver adama.
Yabancıysa bak herkes oradan giriyor.
Tamam yol ver adam, bak seni bekliyorlar hadi. Gel böyle gel abi. Ne var yanında bir yerde ya?
Terstesin terste. Çarpıyordun bana. Tamam özür dilesem ben sana yol vereceğim zaten.
Yani hiç bakma, hemen çık.
Ya sen bir tanesin.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen
Selam vermeden neden geçip geçersin ya? Bayramda takılı kalmışsın.
10 Kasım yaklaşıyor ya abi şimdi.
Uğraşmayayım dedin yani.
Valla ben seni aradım abi ya.
Ben buradayım ya.
P1 muhabbetten ceza var mı onu soracaktım.
Var, gel yazalım.
Başladı mı?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Merhabalar.
Erol Yıldırım geliyor.
Bende bir şey yok. Ben de bir şey yok. Ben de motor
Abi kestane yer misiniz? Yok ya, teşekkür ederim.
Ayağım kaldı. Sıkıntı yok.
Var mı şeyin?
Motor ağır geldi.
Geçmiş olsun ya.
Şöyle kaldır da bir kendini.
Recep var mı şey Recep?
İyi misin? Ayağın iyi mi?
Tamam.
Ha?
Çok çok iyi.
Dikkat et Recep. Ne oldu ya sana?
Allah'a emanet. Abilere bir şey ikram edecektim. Sıkıntı yok. Teşekkür ederim abi. Allah'a emanet.
Sen sağ ol. Kestane boş ver ya.
Çekiyor. Şöyle şuraya çekeyim de dinleneyim. Ayağım ağrıdı.
Artık şeymiş. 35 liraya kuryelere bazı apartmanlarda. Duydunuz mu onu?
Bir dakika abla.
Ha?
Bir daha söyle.
Şu asansöre binmek kuryelere paralıymış artık.
Ne diyor oğlum? Git oğlum.
Gazetede okudum da hiç gördün mü?
Yo.
Böyle büyük plazalarda 35 liraymış.
Hadi ya.
Valla yani gazetede yazdı da itiraz edeceğiz falan diyorlardı.
Öyle şey mi olur abla?
Kuryeleri içeri sokmuyorlar. Asansörü bakım parası, zırt parası falan
Bu işi bırakırım o zaman abla, yapacak hiçbir şey yok.
Kaç? 9 numara.
Aynen.
Gelen var ya.